Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Minecraft Premium beş tane adet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar random veriyorum. Ee, böyle siz de Minecraft Hypixel'de oynayabilirsiniz. Ki, e, katılma şartlarını ilk önce size söyleyeyim. Kanala abone olmak, like atmak ve açıklamada iki tane, iki veya bir tane kanal bıraktım. Onlara abone olup en son videosuna like atmak. Ondan sonra arkadaşlar kanallarınızı yani kanalları açık tutun ki ben sizin kanallarınıza bakabileyim ki pirenizi verebileyim. Yoksa yani kanalları açık tutmazsanız pirenizi veremem maalesef. Arkadaşlar her şeyi yaptıktan sonra e, yorumlara geliyorsunuz. Katılıyorum. Ya hashtag katılıyorum. Discord adınızı bırakıyorsunuz arkadaşlar. E, bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Çekilişli bir video. Neyse arkadaşlar bu videoda yeniden dediğim gibi olsun. Görüşürüz. Bay bay.